Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet. Gravewood High isminde bir oyunla beraberiz. Yeni çıkan bir oyun. Türkçe dil desteği de var. Böyle Hello Neighbor tarzı bir oyun. Gravewood High'da birçok öğrenci kayıpmış. Bu bir okul. Fakat veliler, ebeveynler pek umursamıyormuş bu olayı. Biz de bir öğrenci olarak okulda arkadaşlarımızı bulmaya çalışacağız. Okulun içi bir sürü puzzle'la dolu ve en önemlisi bir tane öğretmen var. Bu öğretmen çıldırmış, elinde fener, gözleri ateş, bizi arıyor. Ondan saklanarak, kaçarak, puzzle'ları çözerek arkadaşlarımızı bulmaya çalışacağız. Oyunda şöyle bir özellik var. Biz seviye atladıkça ve yakalandıkça düşmanlar, yani düşmanımız öğretmen, müdür, okulun müdürü kendini geliştiriyor ve haritadaki şeyler değişiyor. Bakacağız. Veya haritada kendini yeniliyor. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Göreceğiz şimdi. Yeni oyun diyoruz ve başlıyoruz. Hadi bakalım.
We knew the school was a special place. We knew that trying to get inside was a risk.
Aa, bir dakika. Alt yazıyı açmamışız ki.
But children have gone missing. Not just our friends.
Neyse, önemli değil. Unuttuk alt yazıyı açmayı.
Many more. And the adults?
Biraz korku ve gerilim oyunu yani.
They're hiding something. There's not much time left. We have to save them.
Oh!
What's wrong? Answer me! For God's sake, he's after you!
Okuldan çıkmaya çalışıyoruz.
Run!
Amacımız o bu arada.
Run!
Çok korktum <laughs> hocam. Yapma böyle şeyler.
Hey, are you there?
Bir dakika.
I mean, do you copy? Over.
Aa, sesin geliyor, tamam. Bir saniye. Oyun ayarları, sese bak. Altyazı diye bir şey var mı? Yok. Altyazı yok. Neden yok hocam? Altyazı yok. Biraz daha büyüteyim. Alt kullanıcı ara birimi 4 yapayım şöyle. Tamam. Altyazı yokmuş ama altyazı açık diye bir şey yok. Fark etmez. Tamam. Tamam. Ay karanlık. Yürüt. Ha, bunu böyle alıp kaldırabiliyoruz. Tamam. Çömelebiliyoruz. Ay hapşıracağım galiba. A, E, E, Q var. Tamam. Şimdi nesne etkileşime geçmek için bas. F. Tamam. F'ye basmam lazım. Nesnelerle etkileşim.
Are you okay?
Aha.
I thought Mr. Hyde's caught you. Come on, let's get out of here.
Tamam, gideriz. Stop. Bunları aldım. Bunlar ne işime yarıyor?
Try to find a way out.
Bir çıkış yolu arayacağım. Tamam, dur. Nesneleri geri bırakmak için G'ye bas. He. Tamam. Bir çıkış yolu arıyorum. Ha, şuradan çıkabiliyorum. Tamam. 1'e gelelim. 1. 1. Şuraya koyayım G.
Buraya koydum.
I saw him hit you.
Aha.
Teachers aren't allowed to do that.
Tamam, buradan geçtik. Pekala. Öğretmen bu mu?
Oh, man.
Oo, aşağıda.
Hyde's gone completely crazy. I was afraid he'd catch you.
Ah! Hocam ne yapıyorsun? Notları mı okuyorsun? İlk çıkış yolunu bulduk. Ama orada başka şeyler var mıydı acaba? Tamam. Çömelmek için ona bas. Arka odadan çık diyor. Tamam. Çıkacağım. Aa. Anahtarı bul. He, bu kilitli mi bu? Tamam, bu kilitliymiş. Burada merdiven var. Bunları alamıyoruz. Pekala. Oradan indik zaten. Anahtarı bulacağız. Pekala. Bu ne?
Doesn't look like this is the first time kids have disappeared here.
Aha.
If we don't hurry up, our friends might end up in the obituaries.
Tamam. Tamam tamam. Açtım. Kapıyı açtık, tamam. Çok iyi.
Did you see any of our friends? They must be around here somewhere.
Bakacağız hocam. Bakacağız. Bunu al böyle. Bu tarafa koy. Buradan geçelim şöyle. Left shift, tamam. O hallederiz onu. Oo. Space'e tamam. Koşuyorum şimdi. Tamam. Sıkıntı yok hocam. Gidiyorum. Bakıyorum. Okulda ne biçim okulmuş lan? Tamam. Basılı tut. Onu anladık hocam. Tamam. Aa, buradan geçmem lazım. Nasıl geçeceğim? Bir saniye. Bu tarafta bakayım. Başka bir şey var mı? Orada nasıl geçebilirim? Altta bir şeyler var. Aşağı düşersem çıkabilir miyim bilmiyorum. Şu ikide ne vardı? G'ye basalım. Bu da he, bunlar da şey. Tamam, bunu koli mecbur. Buradan aşağı inersem oradan çıkamam hocam. Buradan oraya zıplayabilir miyim? Deneyelim. Aa, zıplıyormuş lan.
Are you in the basement? Please, be careful. Hyde is nearby.
Tamam tamam.
Don't let him catch you.
Tamam.
I can't do this alone.
Hoca burada dolaşıyor. Vana eksik. Vana bulmam lazım.
We knew that getting
Vana nerede acaba? Bakıyorum şöyle. Etkileşime geçeceğim bir şey de yok. Aa, burada kapı varmış hocam. Onu görmedik bak. Vana burada o zaman. Dünya var. Vana buradaymış. Oho. Bak burada çocuğu tutmuş. Vay. 3. Çevir. Ay çok korktum şu an.
This is the last place that any of the adults would look for them.
Okula gizlice yaklaşacağım bir saniye.
They're here. I'm sure of it.
Al kolyeyi al. Tamam 3'e geç. 4. Öğretmen sesini duyuyor musun? Raho yapıyor. Raho. Uy. Elektrik ağrısı. Vana eksik. Vana eksik. Ama sen olmadı ki şimdi orada. Ben onu almadan nasıl alacağım vanayı? Ha burada vana. Şimdi puzzle nasıl çözeceğiz? 3 G G. Bir koli daha almam lazım. Bir koli gibi bir şey daha almam lazım ama nasıl yapacağız onu? Elektrik geliyor ama elektriği açamadım. Şunu al bakayım bir daha. Bu da bozuldu. Ha, bana düştü. Aa, bu kadar basitmiş bu da. Tamam, ses. Ne diyor? Gizlilik. Hide. Hocanın durumu. Tepedeki göz simgesi gösterilir. Beyaz sakin. Sarı seni arıyor. Seni görüyor ve peşinde kırmızı. Tamam. Eyvah. Hocam ama sen daha... Tamam. Tamam hocam. Bunu göstermek için yaptılar herhalde. Evet. Hemen de görülmez ki ya. Aa, oradan yakalayabiliyormuş. Hocam sen de hemen yakalıyorsun ama bu yaptığın iş doğru değil. Tamam hocam, bunu her seferinde gösterme ama. Saklanacağız böyle. Neredesin? Uy, arıyor beni. Yok yok, ben değilim hocam. 4B'den. Alo. Nereye gitti? O buraya gelecek anlaşıldı, tamam dur.
Oh! <laughs> Hocam bizi korkutma yalnız. Oraya bakıyor. Tamam, bu tarafa gelince ben o taraftan geçeceğim. Tamam, o tarafa gitti. Gözükmemem lazım ona. Yakında zaten bir bulanıyor. Buradan gidiyorum çaktırmadan. Böyle gidiyorum. İçine saklanamıyoruz herhalde.
Climb up!
Yukarı çıktı ha. Oo. Nasıl çıkıyor hocam? Ha. Ha. Ha, mouse'la. Space'e basınca çıkıyor. Okula tırmanarak gir. Tamam.
Do you hear that? Oh God. It's them. They're up in that tower. I don't even want to think about what he needs them for.
Kuledeler diyor. Of.
We gotta save them.
Tamam. Tamam. Dur saklanayım azıcık. Tap. Okula girmenin bir yolunu bul. Tırmanarak gir. Pekala bilgi. Lan. Lan. Hocam. Nasıl bir yer bu? Nasıl bir okul ya? Okula tırmanarak gir. Nereden tırmanayım acaba okula? Bisiklet falan var bak. Şuradan tırmanırsam orada.
Climb inside and make your way to the tower.
Tamam.
We can save them.
Tamam tamam.
Please, hurry.
Change will not come. Aha, al. İngiliz anahtarı. Bunları alamıyoruz. Bin. Gidiyorum, okula giriyorum artık. Ay. Bunu açabiliyoruz mu hocam? Nasıl? Ateş yok mu? Burada. Tamam. Hocam. Fener de gitti bak. Tamam, ilk bölümde fener gitti. Vah, güzel valla, böyle eğlenceli gibi. Bilmiyorum. Anam! Fener al. Yukarıya çıkan bir yol bul. Buradan düştük. Onu hiç göstermediniz bana. Bir bakayım. Mecbur aşağı ineceğiz. Ah be. Mecbur aşağı ineceğiz herhalde.
Geceleri terk edilmiş kuleden gelen tuhaf robot sesleri duyuyorum. Hayt Hoca gece nöbetinde olduğu için ona sordum. Duymamazdan geldi ve gitti. Değişik bir herif. Hayt hocaymış. Hayt Hoca. Bunu alamıyoruz. Yukarı çıkan bir yoldur. Burası onun şeyi, anahtar var bak burada. Al anahtarı. Geliyor. Nasıl saklanıyoruz? Ha, böyle saklanıyoruz, tamam. Şu an bir şey yok. Bakayım. Evet. Sağda bir yerde o. Şuralara bakayım ben bir. Anahtarı aldık. Fire alarmı açarsam gelir. Buraya ip koymuş. Bu ne? Elektrik diyor. Tamam. Buralara bakıyoruz. Fotoğraflar falan var. Tamam. Kupa var. O bu tarafta bir yerde. Yukarı çık. İçeride mi acaba? Ha, buradan ben geldim zaten. Yürüt, yürüt, yürüt. İçeride bir yerde o.
An elevator. We just need to find a way to turn it on.
Açmanın yolunu bulmam lazım. Asansör elektriğe bağlı. Nasıl? Asansör elektriğe bağlayacağım ama nasıl?
Here it is. You can turn on the elevator if you power it from here.
Açarsam ama hoca da gelmeyecek mi o zaman? Bunu alacağım. Alamadım. Allah'ım niye gelmiyorsun benimle? Aa! Hocam bu çok saçma ama. Şimdi çıktı bak.
O görmeden çıkabilir mi buradan acaba?
So, we can power the Tesla coil, but how do we get power from the coil to the elevator?
Bunu kullanacağım, dur. Bunu kullanacağım, eğer bu olmazsa yani daha da ne yapayım ben yani? Bu buraya olmuyor. Bozuk. Light'a gelecek mecbur. Bu Science Class. Bilim sınıfı asansörünki bozuk. Bunu asansör nasıl takacağız? Bu buraya işe yaramıyormuş ya. Hay anasını ya. Bunları alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Bunu gideceğim asansöre takacağım. Oo, bulmacaya bak. Bunu buna takayım. Bir dakika dur. Tamam. Elevator'u nasıl yapacağız peki? Bu bozuk gözüküyor ya. Bilim sınıfı. Bilim sınıfına gideceğim o zaman. Başka alabileceğim kablo var mı? Bakıyorum. Yok. Bunu alamıyorum, bunu alamıyorum. Tamam. Şunu yanıma alayım gene de ne olur ne olmaz. Buraya getirdik ama. Gel hocam sen. Büyük ihtimalle sen bizim işimize yarayacaksın. Nerede acaba? Ha çalıştı, tamam. Tamam hocam sen çalıştın. Allah. Eyvah. Hocam git. Ama. Ama. Başlayacağım şimdi ama. Şeyler buradaymış bu arada. Tornavidam nerede acaba? Aletim yok mu başka? Aletimi de aldın. Terbiyesiz hoca seni. Ne biçim öğretmensin sen be? Ne biçim öğretmensin? Yürü gel.
Tamam, yürü. Şimdi içeri nasıl gireceğiz? Burada mısın hocam? Tamam, yukarı çıkmanın bir yolu bulacağız da bırakmıyor ki. Terbiyesiz tavuk. Burada bir şey var. Burada bir şey var mı? Yok. Kupayı alamadık. Al kupayı. Belki işimize yarar. Şurada şu an. Tamam. Kupa. Aa, ulan var ya, siz var ya. Eyvah geliyor. Orayı açamadık ki. Bizi yakalayacak şimdi. Sakin olacağım. Sakin ol. Yangın alarmı. Hocam git buradan. Kupa bitti. Kupa bulmam lazım şimdi. Demek ki o kupalar o işe yarıyormuş.
So, we can power the Tesla coil, but how do we get power from the coil to the elevator?
Allah. Lan. Lan bırak. Kupa bulmam lazım. Kupaları bulmam lazım. Kupa. İki tane de şeyde var kupa. Yan sınıfta. Buradan gitsin. Ben buraya girmem lazım. Al bunu. Başka var mı? Kaç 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 kaç. Lan. Yakalanmayalım hocam yine. Ha, ses çıkmıyor bunlardan. Tamam, sıkıntı yok. Hocam bir bırakırsan beni.
Bu kilitli. Kupayı aldık buradan zaten. Başka kupa yok mu burada? Bir kupayla olmaz bu iş. Yokum hocam, yokum. Ya hemen de görüyor. Kupa bulmam lazım. Hocam ne zormuşsun be.
I've got it! Try and use the metal cups to complete the circuit from the Tesla coil to the elevator.
Tamam. Bulabilirsem göndereceğim de. Beni görmez diye umuyorum burada. Hocam gir sınıfa da gidelim hadi. Ara orada hadi. Git oradan. Git buradan. Metal nereden bulacağım acaba? Metal bardak bir tane bulduk. Şöyle yapsak. Şunu alayım bir dakika dur. Bunu al. Bunu da al. Tamam. Şimdi şöyle yapacağım. Kapıyı açacağım. İşte şeyi bulamadık. İngiliz anahtarı gitti ya. Açamıyoruz burayı. Buradan kestirmeden kaçamıyoruz. Dur şimdi dur. Halledeceğiz hocam. Tamam öyle dursun. Bir tane buraya koyacağım. Bir tane şu. Tamam asansör orada. Bir gitsin o tarafa. O tarafa gitsin. Bulduk bulduk. Tamam çıkacağım şimdi. Şimdi çıkıyorum. Git hocam. Aha. Oh be. Oh be. Ne haber? Kaçtık. Oo. Ama bitmedi tabii ki. Bu bölüm bitti değerli dostlar. Asansörle kaçma bölümünün sonuna geldik. Aha. Ne oluyor lan?
Elevator.
Ne oluyor? Allah. What? O kadar çaba boşuna gitti. Hadi bakalım.
Are you okay? We were So close.
Bu kadar kolay olmasını beklemiyordum zaten. Bodrum'dan çık. Evet değerli dostlar, Bodrum'dan çıkma görevini diğer bölümde yapacağız. Diğer bölümde görüşürüz. Biraz zorlandık. Güzel ama.